Dostlar, herkese selam, ben Görkem. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz bir şekilde Epic nasıl alırız onları göstereceğim. Yılbaşı kampanyası başladı. Yılbaşı kampanyasında açma hakları vesaire veriyor. Şimdi önemli olanı hemen size göstereceğim. Bayağı önemli çünkü. <clears throat> Sevgili dostlar, öncelikle görevler kısmına geliyorsunuz. Hedef var. Yılbaşı kampanyası bu dediğim gibi. Bu yılın son kampanyası büyük ihtimalle. Festive Season var. Festive Season. Buna tıklıyorsun. Burada arkadaşlar diyor ki sana mesela seçmeli sözleşme, buna iyi şey yap. European Club Special diyor. Tesadüfte anlaşmalar yapın. Hedef dönem boyunca olan listeleri hedef 18 tane mesela şimdi göstereceğim şeyden var. 18 tane açma hakkı var burada. Bunların hepsini alıyoruz arkadaşlar. İşte görevler falan var. Bunları yapıyoruz. Bir maç kazanarak diyor. Toplam 6 maç kazanacağız. Buradan ise arkadaşlar Avrupa kulüpleri, ha bu da şey şeyden mi veriyor lan? Aa, Şampiyonlar Ligi etkinliğinde de bedava veriyor ki. Tamam, güzel. Toplam 18 tane aldığımız zaman şurada seçmeli sözleşme var arkadaşlar. Bunu gördüm. Bu çok önemli çünkü özellikle Konami yılbaşında biliyorsunuz büyük oyuncular, büyük kampanyalar yapmayı seven bir firma. Onu söyleyeyim. Hemen geliyoruz abi. <clears throat> Burada Avrupa Kulüp Special var. Buradan bir tane açma hakkı veriyor bize. Bir tane oyuncu alabiliyoruz buradan. David Villa, Wesley Sneijder, Ljungberg var. Belletti çift güçlendiricili. Sağ bek oynuyor yalnız. Onu söyleyeyim. Darren Fletcher var. Benim buradan size şöyle diyeyim. Tercihlerimi konuşayım. Ben buradan arkadaşlar ya David Villa'yı alırım ya da Wesley Sneijder'i alırım. David Villa'nın prime dönemi 104 falan oluyor bu kart. 104 ya da 105 oluyor. İnternetten eFootball Hub'dan bakabilirsiniz. Açma hakkını ücretsiz bir şekilde sizlere veriyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gelelim. Bir de buradan o 18 tane alma hakkı var dedim ya. Onu da buradan alıyorsunuz. Buradan harcıyorsunuz. Buradan açıyorsun. Burada bir sürü 250 oyuncunun arasından özellikle yeni başlayanlar için çok çok önemli bir kısım. Buradan yapıştırıyorsun abi. Görüyorsun Belletti, Darren Fletcher, Ljungberg, Sneijder, David Villa. Buradan da çıkabilir abi. Diyelim David Villa'yı almak istiyorsun şu sözleşmeden. Buradan David Villa'yı aldın. Buradan geliyorsun çift güçlendirici Belletti var. Belletti defansif özellik basarsan ikinci çiftten güçlendiriciyi 103 seviyeye kadar çıkıyor. David Villa yani çıkabilir Epic, haberiniz olsun. Buradan mesela Epic kafasında çok güzel oyuncular da var. Muhammed Kudüs, Cody Gakpo gibi gibi gibi. Bissouma bu arada defansif orta saha çok iyi. Bende default kartı vardı. Standart kartı. Standart kart defansif orta saha da çok güçlü, çok iyi. Yani Bissouma çıkarsa bana şaşmam. Yani güzel oyuncu. Oynatırım da etkinliklerde vesaire. Onun dışında pek iç açıcı kartlar yok açıkçası. Belki yeni başlayanlar için bunların hepsi çok değerli kartlar, onu söyleyeyim. Kenan Yıldız var lan. Kenan, bak Kenan çıkarsa sevinirim bu arada. Kenan varmış. Güzel. Dostlar bir de bunu farklı videoya saklayacaktım ama üçkağıtçılık yapmayalım. Buradan Eden Hazard açma hakkı veriyor bir tane. Evet. Bir tane Eden Hazard açma hakkı veriyor. Şimdi kampanyanın detayları da var burada. 26 tane Epic açma hakkı veriyor bak. 18 tane 18 tane görevlerden, günlük girişlerden de 18 8 7 yok 8 oluyor evet. 8 günde üst üste girersen bir tane açma hakkı veriyor. Okey tamam, sıkıntı yok. Epic your Showtime diyor. Allah Allah, burada bir tane daha var. Special Login Presence diyor. 1 Ocak'la 3 Ocak arası mı lan o? Yo, January evet. Öyle mi? Ayın 1 ile 3'ü arasında 10 tane Epic açmak, Epic or Showtime paket diyor. Allah Allah. Çok ilginç lan. Bakalım hemen. Ayın 26'sıyla ikisi mi? Okey. Okey kral. 500 futbol parası da veriyormuş bak. Oğlum bu kampanya çok büyük bu arada, haberiniz olsun. Güzel. Güzel. Şöyle sözleşmeye girelim. Bakalım Eden Hazard'da tek atabilecek miyiz? Onu deneyelim. Oha, bu pakette 2 tane 100 mü var lan? Evet, bir şey olmadı. Tek atanlar varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone ve like'larınızı. Bay bay.